Yayında mıyız?
Yayındayız.
İyi günler sayın seyirciler. Yarıştıkça kazandıran, kazandırdıkça yarıştıran yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni konular ve yepyeni konuklarla birlikteyiz. Bütün ekran başındaki ve stüdyomuzdaki seyircilere keyifli dakikalar diliyorum. Ben Çağla Dost ve isterseniz fazla bekletmeden konuğumuzu çağıralım. Evet, Berkin Erdem, hoş geldiniz tekrar. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Bahçeşehir Fen ve Teknoloji Lisesi'nde 9. sınıf öğrencisiyim. İnternet üzerinden başvurdum yarışmanıza. Şans bana.
Herhangi bir tanıdığınız var mı stüdyomuzda?
Evet, arkadaşımı getirdim, Hakan.
Merhaba.
Merhaba, sizi de kısaca tanısak.
Ben Hakan Balık. Berkin Erdem'le aynı sınıftayım. 9. sınıf.
Peki, o zaman başlayalım isterseniz. İlk sorumuzu alalım. Filoloji nedir? A. Eski paralar üzerinde bulunan yazı ve tasvirleriyle bu paraların ait oldukları uygarlıklar hakkında bilgi toplayan bilim dalı. B. Dillerin yapısını, tarihsel gelişimini ve birbirleriyle ilişkilerini inceleyen bilim dalı. C. Anıt ve kitabelerin okunmasıyla ilgilenen bilim dalı. D. Ferman ve antlaşma metinlerini şekil ve içerik bakımından inceleyen bilim dalı. Süreniz 10 saniye.
Dillerin yapısını, tarihsel gelişimini ve birbirleriyle ilişkilerini inceleyen bilim dalı demek istiyorum. Son karar.
Cevabı. Tebrikler.
İlk sorudan gerçekten çok korkuyordum. Neyse ki doğru çıktı. İlk sorudan elenmek istemiyorum.
Elenmediniz. Umarım gerisi de iyi gelir. İkinci soruyu alalım. Filoloji kelimesinin türediği eski Yunanca'daki filos ve logos ne anlama gelmektedir? A. Dil araştırma. B. Sevgi kelime. C. Kelime kök. D. Dil köken. Tekrar anlatayım.
Biraz eski Yunanca bilgim var. O yüzden biliyordum bu soruyu.
Evet.
B. Sevgi kelime son karar.
Süreli soruları atlattık.
Evet, süreli sorular çok büyük bir stres.
Hazır atlatmışken eğer bir ödül kazanırsanız ne yapmak istediğinizi soralım.
Ben eğer bir ödül kazanabilirsem okul yemekleriyle ilgili bir şey yapmayı düşünüyorum kesin olarak.
Çok güzel bir amaç aslında. Umarım kazanırsınız tekrar.
Umarım.
Sıradaki soruyu alalım o zaman. Türk Dil Kurumu filolojiyi nasıl tanımlamıştır? A. Metin bilimi. B. Sözcük bilimi. C. Yazı bilimi. D. Dil bilimi.
Filolojinin dil bilimi olduğunu biliyorum. Ama Türk Dil Kurumu nasıl tanımlamıştır? Onun hakkında düşünmem gerekiyor biraz.
Yani diğer şıklar arasında da herhangi bir şıkkı öne çıkaramadığım için dil bilimi demek istiyorum ben ya. Son karar.
Peki. Tekrar. Öbür soruyu alalım. 1312'de yazdığı önemli eseri Kitab-ı İdrak ile tanınan ünlü Arap filolog kimdir? A. Ebu Hayyan, B. Nurettin Batruci, C. Hemdani, D. Yakut el-Hamavi.
Hiçbir fikrim yok gerçekten.
Jokerleriniz duruyor.
Tüm şıklar bana eşit uzaklıkta. Ben %50 joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hmm.
Hmm. Telefon jokerimi de kullanmak istiyorum ben.
Peki. Jokerlerinizi arıyoruz o zaman.
Evet.
Üzgünüm, jokerinize ulaşamadık. Seyirciden birine sorma jokerinizi kullanalım.
Tamam o zaman. Salonda bayağı dolu. Ben Hakan'a sormak istiyorum o zaman. Hakan arkadaşım. O da desteğe gelmiş.
Evet. Bana kalırsa D seçeneği Yakut el Hamavi.
Hmm. Şimdi açık konuşmak gerekirse Hakan arkadaşımız biraz saf bir arkadaşımız. Pardon Hakan ama bu konularda herhangi bir bilgisi olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden ona güvenmeyip ben A. Ebu Hayyan demek istiyorum. Son karar. Sağ ol Hakan, beni şaşırtmadığın için teşekkürler.
Türkiye Bilimler Akademisi'nin yayınladığı Filoloji ve Tarih adlı kitabın yazarı kimdir? A. Halil İnalcık, B. İlber Ortaylı, C. Erendiz Atasu, D. Nazlı Eren.
Bugün gerçekten çok şanslıyım ya. Bu kitabı da okumuştum daha önce.
Şans hep sizinle olsun o zaman. Cevabınızı alalım.
B. İlber Ortaylı son karar.
Şimdi bir video sorumuz var. Size önce soruyu okuyayım. İzlemiş olduğumuz bölüm hangi filmdendir? A. Kaybedenler Kulübü, B. Taş Mektep, C. Organize İşler, D. Hititya Madalyonun Sırrı.
Hangi okulu bitirdin dediniz siz?
İngiliz filolojisi bitirdim. <laughs> Birincilikle, yani ben bunu söylemekten pek hoşlanmıyorum ama annem illa söyle diyor. <laughs> Aslında ikinci de iyi bir çocuktu.
Adı neydi?
Kimin?
Okulun?
Filoloji.
Filoloji nedir?
İngiliz dili ve edebiyatı.
İngiliz dili. Tamam bizim için.
Ha, filoloji, diloloji olması gerekmez mi? Yani mantıken. Yani en azından benim için.
Soruyu hatırlıyorsunuz.
Evet. Hmm. Bu filmlerden sadece <clears throat> Kaybedenler Kulübü ve Hititya Madalyonun Sırrı'nı izlemiştim. Taş Mektep ve Organize İşleri hiç izlemedim. Türk sinemasına çok da ilgim yok zaten. O yüzden Taş Mektep demek istiyorum. Son karar.
Cevabı alalım. Üzgünüm. Ödülü hiçbir zaman kullanamayacaksınız.
Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ediyorum tekrar geldiğiniz için. Bir alkış alalım.